Sözlerime başlarken herkesi saygıyla selamlıyorum. Tabii aslında Risale-i Nur e, ve özellikle Hastalar Risalesi'nin eğitimiyle ilgili konu e, benim için oldukça manidar. Şu anlamda e, kendim program geliştirmeci ve ölçme değerlendirme uzmanı olarak çalışıyorum. E, tevafuk, geçen sene bir başka projedeydim. O proje bitti. Geçen iki bin on ikinin Ocak ayında Sağlık Bakanlığı'nda sağlık eğitimi ile ilgili bir proje var. Dünya Bankası projesi. Oraya başvurmuştuk. Orada, orada şu anda danışman olarak çalışıyorum. Yani ders programlarının yapılması ve e, ölçme değerlendirme. Ya biraz daha bu e, şeyin e, demin de konuşulan konu bağlamında Hastalar Risalesi nasıl bir eğitim programı olarak düzenlenebilir ve nasıl sunulabilir bunlarla ilgili. Şimdi e, içimizde hekim arkadaşlarımız oldukça fazla. E, hekim arkadaşlarımızdan özellikle devlette çalışanlarda vardır belki hastane başhekim ve yardımcıları, e, il sağlık müdürlüğü ve yardımcıları gibi ya da hastane müdür ve yardımcılarının takip ettiği bir sistem var. Sağlık Bakanlığı'nın e, Sağlık Araştırmaları Genel Müdürlüğü oldu. Şimdi eski adı Hıfzıssıhha Mektebi Müdürlüğü'ydü. Onların şimdi SAGEM oldu adı. Sağlık Araştırmaları Genel Müdürlüğü. Onun içerisinde Dünya Bankası'nın desteklediği bir proje var. U S E S projesi. Uzaktan Sağlık Eğitimi Projesi. Burada daha çok birkaç tür eğitimler veriliyor. Bir sertifikalı eğitim var. Bu sertifikalı eğitimde e, verilen eğitimler daha çok hastane yöneticiliği ve iş, sağlık işletmeciliği üzerine. Diğer eğitimler ise e, burada yedi bin yaklaşık şeyimiz var, öğrencimiz var, öğrenicimiz var daha doğrusu. Bir de e, yaklaşık on beş bine yakın e, şeyin, hekimin ya da sağlık personelinin, hemşireler, A T T uzmanları da dahil olmak üzere e, sağlık personelinin takip ettiği e, uzaktan sağlık eğitimi çerçevesinde halk sağlığı eğitimleri var. İşte ana çocuk sağlığından yaşlılığa kadar, e, epidemiolojiden işte diğer bölümlere kadar çok sayıda hastalıklarla ilgili, e, konularla ilgili daha doğrusu e, hekimlerin ya da sağlık personelinin eğitimine çalışılıyor. Şimdi benim orada yaptığım işte bu e, por dersleri, derslerin kitapları falan yazdırılıyor sizin gibi değerli hekim abilerimize.
Para hazır.
Ondan sonra bu e, kitapların ders programı şekline çevrilmesi. Bir de takımda başka arkadaşlar da var. Bunlar da ders içeriklerini görsel hale getiriyorlar. Yani uzaktan sağlık eğitimi verildiği için kişiler kendi kendilerine öğreniyorlar. Yani herhangi bir hoca yok başlarında. Canlı dersler hariç. Bazı programlarda canlı dersler var. İnternetten takip ediliyor ama onun dışında genelde uzaktan sağlık eğitimi şeklinde veriliyor. Şimdi tabii bir kaderin cilvesi, bugün de <laughs> Hastalar Risalesi ile ilgili böyle bir çalışmaya iştirak etmiş olmamız ya da böyle bir çalışma Risale Akademi bünyesinde olmuş olması kendim, kendim açımdan biraz manidar buldum. Tekrar buraya, dönüp, buraya döneceğim e, konuşmamın sonunda.
Şimdi aslında Hastalar Risalesi'nde dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Tamamen tevhid eksenli bir risale. İçinde Peygamberimiz, e, ubudiyet ve haşir konuları yok. Genelde Risale-i Nur'da şöyle bir usul vardır. Tevhidden bahseder. Sonra işte Resulullah'a geçer en son bağlamında. En ondan sonra haşirden bahseder ve bir de ubudiyet kısmından bahseder. Yani kişinin dünyevi yaklaşımlarıyla ilgili. Ama Hastalar Risalesi'nde sadece tevhid var. Yani Allah alem bunun bir sebebi de Hastalar Risalesi'nin evrensel olması olabilir. Çünkü Allah üzerinde, yani Allah'ın varlığı ve birliği üzerinde e, tüm dünya insanlarının ittifak etmiş olması. İkinci bir husus, Risale-i Nur'da o kadar çok sağlıkla ilgili tabir olduğunu gördüm ki buraya gelmeden önce baktım. Bir de sağlık açısından bakayım. Biraz sağlık kavramlarına da aşina oldum bu son bir yıl içerisindeki çalışmadan dolayı. O kadar çok e, kavramlar bizim başka anlamlarda, mesela eğitim açısından baktığımda çok sayıda eğitim kavramı görüyorum. Eğitim açısından bakmam normal. Ama bir sağlık açısından bakınca mesela ihya, e, ismi Hay, Cenab-ı Allah'ın altı e, ismi azamından bir tanesi Muhyi ismi, Hay ismi, e, en temel isimlerden bir tanesi ki burada Hastalar Risalesi'nde o işleniyor. Halbuki mesela şifa verici ismi, Şafi ismi daha az kullanılıyor. Daha çok Muhyi ismi daha çok kullanılıyor. Mesela tecdit kelimesi hep Bediüzzaman'ı müceddit olarak görüyoruz ve insanların düşüncelerini yenilediğini düşünüyoruz. Ama aslında tecdit bir nevi hem sosyal bünyeyi yenilemek, hem insanın vücudundaki yenilenmeler, hem sağlık açısından yenilenme çok, o kadar çok sağlık anlamında kullanılabilir ki çok fazlasıyla var. Yani bir de kavramlar açısından baktığımız zaman mesleğimize gerçekten çok farklı bir boyutlar olduğunu göreceğiz. Şimdi Hastalar Risalesi'nin eğitimi aslında e, eğitim ikiye ayrılıyor biliyorsunuz. Birisi e, okul eğitimleridir. Buna pedagojik eğitim denir. Bir de yetişkin eğitimleri vardır. Buna da andragojik denir. Hastalar Risalesi bir andragojik eğitimdir. Yani yetişkin eğitimidir. Dolayısıyla yetişkinler bir baskı altında öğrenmekten, uzun süreli öğrenmekten ya da e, korkutularak öğrenmekten ya da çok böyle çocuklara yaklaşılan ödül ceza sistemiyle öğrenmekten daha farklı öğrenirler. Kendi kendine öğrenmeyi severler mesela. Bir başka hoca başında olsun istemez çünkü gurur yapar. Ee, insanlar yetişkinlikten de daha çok e, kendi kendine öğrenmeyi isterler. Bu bakımdan belki bu andragojik eğitim bağlamında e, biz Hastalar Risalesi'ni bir versiyonunu yüz yüze eğitim tarzında değil de uzaktan eğitim şeklinde yapabiliriz. Yani e, sonda söyleyeceğim şeyi şimdiden söyleyeyim, belki unuturum. E, mesela Nevzat Hocam gerçekten Hastalar Risalesi'nin içeriğini kitaplaştırmaya branş ve meslek itibariyle en yatkın olan bir abimiz olarak görüyorum. Ben de gerçekten de eğitim programı olarak bunun yanında olmak istiyorum. Yani ders şeyin yapım aşamasında ya da bir grup olarak bunu yapabiliriz. Yani hem ders programına dönüştürülmesi hem de ölçme değerlendirme kısmının yapılması ile ilgili yöntemlerle ilgili çalışabiliriz. Ama şey olarak andragojik olarak yetişkin eğitim olduğu için yetişkinlere yönelik tabirlerin kullanılması dikkat çekicidir. Risale-i Nur'da, Hastalar Risalesi'nde özellikle buna dikkat, e, dikkatinizi çekmek isterim.
Dersin genel amaçlarını zaten başında söylüyor. O risalenin neden yazıldığını söylüyor. Yani bu dersin amaçları belli aslında. Ee, yani bir merhem, bir teselli, bir reçete, manevi bir reçete. Ondan sonra bir hasta ziyaret ediyor, bir geçmiş olsun bağlamında yazılmıştır diyor. Yani açık bunu söylüyor amaçlarını. Hedef kitlesi aslında yetişkinlerin tamamıdır. Çünkü sağlıklı insanlarda, hasta insanlarda bur- buradaki hakikatlere muhtaçtır. Hani demin de ifade edildi. Koruyucu hekimlik bağlamında hasta olmadan önce Hastalar Risalesi'ndeki mentaliteyi almış olsak belki o başlangıçtaki direnç gösterme, hastalığa karşı kabullenememe evrelerini ya da tepki evrelerini geçip doğrudan kabullenmeyle başlayabilir. Yani daha hızlı tedaviye yanıt verme şansı var. Hasta hekimler ikinci derecede, hasta yakınları, musibete uğrayan, e, yani e, demografik olarak toplumdaki dezavantajlı grupların hepsinin aslında muhatabıdır. Yani bu bakımdan e, hedef kitlesi geniş bir alanı e, içine almış oluyor. Aslında e, Risale-i Nur, şu eğitim açısından baktığımızda şöyle bir durum var. Risale-i Nur kitapları bir ders kitabı. Ama bu ders kitabının arkasında aslında örtük bir müfredat var. Şimdi bizim yapmamız gereken Hastalar Risalesi'nin örtük müfredatı nedir? Onu ortaya çıkartmak aslında. Çok basit. Yani çok zor bir olmayan bir olay. E, çünkü kitap bu. Elimizdeki şu kitap bir ürün. Bunun içerisindeki cümlelerin, kelimelerin hepsinin yazılış amaçları var. Kazanımları var, hedefleri var yani. Buraya yazılmamış onlar. Bunu onun arkasında gizli gizli var. Örtük olarak var. Bizim yapmamız gereken sadece belki demin ifade edildiği gibi adıyla ve içeriğini biraz daha e, farklılaştırarak, daha doğrusu anlamlarını koruyup e, ifadeyi farklılaştırarak e, bu örtük müfredatı ortaya çıkartmaktır. Hep yapacağımız fazla bir şey yok aslında. Ve hedef kitlenin anlayacağı dili kullanarak, hedef kitlenin yaş seviyesine göre, belki mesela sağlık meslek liselerinde okutulacaksa bu ders, örneğin e, moral eğitimi ya da onların din dersi kitaplarının içerisinde bile sağ, sağlık personeline yönelik bir din, din dersi verilebilir. Yani Milli Eğitim Bakanlığı da müfredatta bir değişiklik yapabilir sağlık meslek liselerinin müfredatında. İki yıllık e, sağlık meslek yüksek okullarının ders e, içerisinde direkt okutulabilir mesela bu ders kitabı olarak okutabilir. Ama bunların müfredatının bir ders formatına çıkarılması gerekiyor. Süre o zaman ortaya çıkabilir. Ne kadar sürede bunu bir eğitim olarak verebiliriz? Konu, konular aslında ben e, e, bu Hastalar Risalesi'nin içeriğindeki konuları ve kazanımlarla ilgili bir çalışma yaptım. Konularla ilgili yaklaşık otuza yakın e, konu olduğunu gördüm ama bunlar gruplandırılabilir. Çünkü ben yine eğitim açısından baktım. Bir de tabii mesleki açıdan bakmak lazım. Yani koruyucu hekimlik açısından ya da diğer branşlar açısından bakmak lazım, sağlık açısından.
Mesela e, demin e, hocamın da bahsettiği gibi Abdurrahman Bey'in hasta davranışlarını gösterdi. Yaklaşık her şeyde Risale'nin e, her devanın başında bir kavram var. İşte diyor ki ey sabırsız hasta, tahammülsüz, maraza müptela falan. E, yaklaşık yirmi beş tane e, başlıkta üstad hastaların davranışlarını aslında söylüyor. Yani hastaların verdiği tepkiler, hastalığa verdiği tepkiler genelde bunlardır. Biçaredir, sabırsızdır, tahammülsüzdür. Bunlar neye yarar? Bunlar mesela arka planda hasta psikolojisini anlayıp buna göre ders kitabının yazılmasını gerektirir. Başlıklara baktığımız zaman mesela e, hastalarda merak ve evham duygusu yönetimi başlığı adı altında. Aynı zamanda burada, bunlar birer sağlık araştırması da olabilir. Psikolojik araştırma olarak da yaptırılabilir üniversitelerde ya da değişik alanlarda. Hastalığın ömür algısına etkisi, hastalar, hastalıklara ibadet perspektifinden bakış, güzel yaşam arzusu bağlamında hayat algısı, sabır ve şükür irdelemeleri, hastalığı dezavantajdan avantaja dönüştürmek, hastalık anının önemini fark etmek ve o anı, o, o anı değerini yönetmek, hastalığın ömür, hayat, anlamlılık, zevk ve lezzetler üzerine kalp kulağına fısıltıları, duyguların lezzeti ve zıtların dünyasında hastalıklar, hastalık günahlardan manevi bir arınmadır, hastalığın verdiği ölüm evhamıyla baş edebilme, e, sağlık personeline ölüm eğitimi verilmesi. dokuzuncu devada bundan bahsediyor. Demin hocam da bahsetti. Terminal hastalara bakan hemşirelere, hemşireler üzerinde yapılan araştırmalar var. Mesela bir tanesine ulaşmıştım. Hacettepe Üniversitesi'nde yapılmış. Niğde Üniversitesi'nden iki tane e, hoca yapmış. E, hasta, terminal hastalara bakan hemşirelerin ölüm algısının onların psikolojilerini ne kadar bozduğunu <laughs> dair bir araştırma. Ee, ama gerçekten ölümün mahiyeti hakkında eğitim verildiği takdirde bu hemşirelerin sağlıklarında da düzelme olduğu görülmüş. Hastaların dışında ona bakan hasta bakıcılar ve hemşireler, hatta hasta yakınlarına yönelik eğitimler. Ee, yine bir başka konu hayatın dengeleri. Mesela hastalıklar ve tevekkül algısı. Amaların nasıl göreceğine dair özürlerle ilgili örnek. Örnek hasta incelemesi, hastaların piri Hazreti Eyüp. Mesela Hazreti Eyüp'ten bahsediyor Üstad. Hastalığa bağlı ölmek ve şehitlik gibi, yani bunlar e, artırılabilir. Yaklaşık otuz beş tane başlık var. Bunlar aslında Hastalar Risalesi e, eğitiminin e, birleştirilip bazı üst başlıklar haline getirilebilir. Ve bunların içerisinde de e, bu üst başlıklara göre konular tekrar yazılabilir. Adına işte hastalara mektup denebilir, hastalar, e, hastalara işte başka e, şifa denebilir, başka isimler verilebilir. Bunlar önemli değil. Önemli olan e, bunun yapılması. Yani isim önemli değil ama önemli olan bu e, eğitim boyutuna dönüştürebilmek. Bir hekime göre yazmak farklıdır. Bunun içeriğini hastaya göre yazmak farklıdır. Yani hedef kitlenin algısı ve anlayışına göre kaleme alınması gerekiyor. Hastalar Risalesi'nin eğer yeniden bir kitap formülasyonuna çevrilmesi isteniyorsa bu şekilde yapılması lazım.
E, çok fazla uzatmayacağım. Şimdi aslında burada birkaç önerim var bunlarla ilgili. E, tabii böyle bir e, şeyden bahsettim. Ben size çalıştığım yerden bahsettim. E, eğer böyle bir şey yaparsak biz bunu e, uzaktan sağlık eğitimi, Sağlık Bakanlığı'nın sitesine girerseniz SAGEM'e girin. Orada U S E S diye bir bölüm var. U S E S'e girdiğiniz zaman bir hayli dersler var orada. Mesela kot pantolonlu yönetici, hani hastane yöneticilerine yönelik bir e, liderlik eğitimi var. İletişim eğitimleri var. Bir sürü eğitim o kadar çok ki. Bunun içerisinden bir tanesi de işte moral eğitimleri denebilir ya da hastalara psikolojik destek eğitimleri denebilir. Bu eğitimleri verebiliriz. Yani uzaktan sağlık eğitimi formülasyonuyla verilebilir. Bu bir. İkincisi, bunu oraya yani resmi makamlar üzerinden koymak belki olmay- olmayabilir. Olmazsa şöyle bir formül geliştirebiliriz. Sivil toplum kuruluşlarımız hastanelere gidip anlaşabilir. E, sivil toplum kuruluşlarının malı olarak bu sunulabilir. Üçüncüsü, özellikle ilaç firmaları mesela çok etkililer ve para yönünden sorunları yok. Bir proje olarak onlara götürülebilir. E, tabii yapılarını bilmiyorum onların e, bu gibi konulara nasıl baktıklarını ama bir sadece varsayımdan bahsediyorum. E, sağlık meslek yüksek okullarıyla sağlık meslek liselerinde özellikle ders olarak da okutulabilir. E, ya da din derslerinin içerisinde bunlar konulabilir. Yani bu gibi okullarda, özellikle sağlık meslek liselerinde. Ve bir üçüncüsü de, e, dördüncüsü de Avrupa Birliği projesi olarak da S T K'larımız varsa eğer e, şeyden, sağlıkla ilgili S T K'larımız, sağlık alanında e, kurulmuş S T K'lar varsa onlar üzerinden Avrupa Birliği'nin işte Lifelong Learning projeleri var. E, gerçi Grundtvig vardı, tam buna uygundu. O bu on dokuz Eylül'de bitti. Ama seneye bir daha var başvurusu. Önümüzdeki sene Eylül ayında Avrupa'dan birkaç hastaneyle ya da sağlık kuruluşu ya da okulla e, ortaklık kurabiliyorsunuz. E, onlarla birlikte bu eğitimleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Dolayısıyla bunlar da işte ne olabilir? Hasta ve hasta yakınları bilinçlendirme eğitimleri, hastalığın moral boyutları eğitimi, sağlığımızı koruyalım programı, temel halk sağlığı programı gibi. Bir başka teklif de, altıncı bir teklifim de özellikle Hastalar Risalesi'nden spot, kamu spotu olabilecek yerler hazırlanıp e, çekilip bakanlığa bunlar satılabilirdi. Sağlık Bakanlığı e, televizyonlara kamu spotları veriyor örneğin. Burada mesela spot e, vurucu, herkesin işine yarayacak ve herkes tarafından anlaşabilecek bir e, tartışmayı, e, şeyi, sunumu yapabiliriz. Böyle bir çalışma da mümkün. E, kısacası tabii e, hastalık zamanı aslında bir hasat zamanı. E, inşallah bu toplantımız da e, Hastalar Risalesi bağlamından bir hasat toplamaya vesile olur. Manevi hasatımıza katkı olur diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.